Yani dün Nevin Hanım ha masada vardınız ya, kusura bakmayın, ha masada vardınız ha yoktunuz. Dün benimle bile yani Şura Hanım'la konuşuyorsunuz. İşte siz bana dört verdiniz, siz şöyle yaptınız.
Tabaklarınızı alabilir miyim?
Acaba Şura Hanım mı, Şuran Hanım mı yarışıyordu?
Yo, biliyordum kimin yarıştığını.
Onu mu? Siz işte dün evet.
Biliyordum. Yemeklerinize puan verdim. O puanı yemeklerinize verdim.
Tabağınızı alabilir miyim?
Evet.
Evet, beğendiğime
Dünden belli ben hiç iyi değilim. Hiç.
e, öyle ama biz de öyle olduk yani, iyi değil, iyi değildik.
Hiç iyi değilim. Dünden belli Zuhal Hanım, inanın dünden belli hiç iyi değilim.
Çok düşüktü puanlar. Şimdi Şuran Hanım da bir önceki gün sizin gelinize verdiği dört puandan memnun değildi. Pişman olduğunu söyledi.
Evet, ben pişman olduğumu söyledim.
Siz şu an dünkü verdiğiniz dörtten pişman mısınız?
Pişman
O sana
Yani
değilim.
puan verdiği
keşke
Pişman
halde yani.
keşke vermeseydim, nasıl yaptım de- değilsiniz.
değilim yani. Yok, pişman değildim yani, işte yemeğe göre notu.
Bilinçli verdiniz yani dört puanı.
Bilinçli derken yemeğine göre puan verdim yani.
Tamam işte bilinçli olarak o yemek dörtlüktü yani, öyle mi?
Bilinçli olarak evet, dörtlüktü evet. O yemeğin dörtlük olduğunu düşündüm.
Ama bak girer girmez masamızı beğendiniz, salatamızı beğendiniz, gelinimin pratikliğini beğendiniz, servisleriniz aksamadı. Sizlere sormadan sular dolduruldu. Sular doldurulurken ne içersiniz ikramında bulundu.
Servis çok hızlıydı, evet.
Evet, hiç aksa ve yani tatlılar da evet geç geldi ama tatlılar saniyeden dolayı geç istendi.
Ben de zaten tatlıyı
Yok, tatlı ile ilgili bir sıkıntı yok, geç gelmesi falan diye bir şey yok. Her şey gayet hızlı geldi, yok.
Hayır, ben söyleyeyim. Ben kendim evet dün gelinim hiç yani. Hiç aksatmıyor, giyinip karşıladı, güler yüzle karşıladı.
anladım. Onlar da yoktu ama işte anlıyorum. Ben de salatayla tatlısına ucunda yanmış olmasına rağmen
Ama masayı da beğendiniz.
Şu anda tuz ekliyorum. Çorbama tekrardan su eklediğim için tuz ekledim. Tadına tekrar bakacağım. Dünkü kayınvalide çok dolu gelmiş. Kayınvalidem onlara iyi puan verdiğini düşünüyorum. Umarım onlar da adaletli olur. Yeşil mercimekli kesme çorbam.
Zuhal Hanım, ben yani zannetmiyorum dün Nevin Hanım kendindeydi.
Bence de yani
İnanmıyorum, zannetmiyorum.
yo, gayet de
puanı
Hayır, dün kendinizde değildiniz.
kendimdeydim, bilinçli verdim. Hayır efendim.
Dün siz benle Suran Hanım'ı karıştırdınız.
Aynı şeyi. Aynı şeyi
Karıştırmadım.
Karıştır.
ben de söyledim.
Ha, hayır.
Karıştıracak kadar affedersiniz
Burada değildi.
Dün kendinizde değildiniz.
yani kendimde.
Peki şimdi sular dolu mu Nevin Hanım?
Fırına atıyor tekrar.
Sular var mı bardağın?
Dolu değil, boş, boş evet.
Dün ama benim gelinim de sürahi hazırdı.
E tabii onlara puan verildiğini biliyorum.
Peki hayır asla. Ve ki tozlanmasın diye suları doldurmadı benim gelinim. Ama iki gündür siz masada değildiniz.
Güveci fırına atacağım. Kaşarlarını ekleyip hemen. İçeride şu anda tartışıyorlar. Herkes Dolu gelmiş yani.
Hayır efendim, kabul etmiyorum.
Değildiniz Zuhal Nevin Hanım.
Biraz yorgunluğum vardı, onu kabul ediyorum.
Asla ben kabullenmiyorum.
Uykusuz ve yorgundum ama kendimdeydim yani.
Asla. As, biz ama gene sizler buradasınız. Biz ta kalktık Mersin'den bu yarışmaya geldik.
Dün yemekleri beğenmedim diyor.
Biz kaç saatlik yollardan geldik.
E herkes öyle canım. Ben zaten Esenyurt'tan kalkıp geliyorum.
Hayır, sizlerin sizler burada olduğunuzdan avantajlı.
Yani iki gündür bir de evime gitmiyorum üstelik.
Hayır, hayır ben kabullenmiyorum.
İşte bir sorumluluğum olduğum insanlar var ya, onu bile yani es geçiyorum.
Hayır ama dün senin gelininin çok çok eksikleri vardı.
Sırf. Ya onun bak
Çok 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 eksikleri.
Evvelsi gün.
çok çok derken evvelsi gün evet.
Evet, evvelsi gün çok çok eksikleri vardı.
Tamam yetiştiremedi ama neden?
Ya masayı resmen yani önümüze çatalları bıçakları atar gibiydi.
Sema Hanım neden ama onun bir mantısı var işte, el açması var iki tane, oyaladı biraz, yetiştiremedi.
Bir masa düzlemişti. Abi benim gelinim de ama sarması.
Hanımlar bir çorbaları artık tatmamız lazım.
Senin, evet.
Gelin bayağı oldu getireli çünkü soğuyacak şimdi kızın çorbası. Onun da günü gümbürtüye gitmesin.
Benim gelinim tamam o zaman çorbalara bakalım.
Afiyet olsun.
Ben Nevin Hanım'ın yarışmanın içerisinde olduğunu hissetmiyorum. Dün gelinimin eksiksiz ve hızlı olmasına rağmen, servisler güzel gelmesine rağmen benim masama dört verdi.
Semiha Hanım kötü puanlar almadı. Gayet iyi puanlar aldı yani. Ben mesela daha kötü puanlar aldım. Bana daha kötü puan verdi. Beş. Beş değildi benim hakkım yani. Ben masada çıkıp onun gibi ertesi gün şov yapmadım. O yapıyor ama işte.
Nevin Hanım dün biraz yorulmuştu galiba ondan ya da bir de surat tipi öyle, ifade şekli öyle. O da olabilir yani.
İstediğim gibi olmadılar. Yani yetiştiremedim. Son anda bu kadar oldu. İnşallah beğenirler.
Gelin elinde mi kesti bunu Şuran Hanım?
Yok, evimizde kesmiştik yazın, kışlık için onu getirdik.
Ha, evde.
İki tane hamur olduğu için bunu kesmedik.
Peki yeşil mercimeği burada mı haşladı?
Öyle olmuyor ama burada kesilmesi lazım.
Tabi burada haşladık.
Burada ha, biraz haşlanmamış gibi diri geldi bana.
Ha, olabilir.
Beğendiniz mi Sevda? Madem başladınız buyurun devam edin çorba ile ilgili.
Ben de bakayım, cevap ona göre vereyim.
Duyalım sizi.
Ee, tadı fena değil, güzel.
Evet.
Tadını beğendim, tuzunu, her şeyini. Sadece yeşil mercimek biraz haş, haşlanmamış, sert geldi bana.
Bayağı koyduk ama. Ama ama gerçekten erimiş, pişmiş.
Eriştesi de iyi yani. Ama normalde bakın biz yeşil mercimek böyle erişteyi ben daha çok yemek olarak düşündüğüm için, ha, yemek olarak düşündüğüm için bunu ha, çorba niyetine pek getiremiyorum yeşil mercimeği.
Yok pişmiş Ece, bir daha bak. E, mercimeğini bir daha bakar mısın? Ama bu çorba, çorbaya konuluyor her yerde. Bizim yöremizde
İşte ben onu hani hep biz evde de yapsak
Konuluyor, konuluyor.
araştırabilirsiniz, internette konuluyor.
Kars yöresinde de koyulur.
yeşil mercimeği ben evde ye- yemek olarak pişiriyorum.
Ama konuluyor çorba.
Yemeğe de oluyor.
Bir saniye, siz beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Ha, ben çorba olarak tadını beğendim. Sadece yeşil mercimeği sert geldi.
Tamam.
Yok, güzel pişmiş. Gerçekten pişmiş.
Nazmiye Hanım'a da soralım.
Yağsız geldi.
Yağsız, kıvamı duru mu?
Duru.
Bundan yağlısı olmaz. O zaman da yağlı deniliyor.
Bana tatsız geldi.
Bu çorba yani.
Yoğun, yine yoğun geldi yani.
Yoğun geldi.
Evet.
Bu
Lezzet?
Le- lezzet, lezzet de alamadım.
zeytinyağlı değil ki, çorba.
Lezzet de alamadınız. Eyvah.
Olabilir, ağız tadına uymaz.
Semiha Hanım?
Çorba e, kesme evden getirdim dediniz.
Evet.
Siz ama gelinimiz iki tane el açması dediniz.
Evet.
Burada mı açtı dedim. Evet dediniz.
Şey yok.
Aa, burada aç, burada yaptı dediniz.
Hamuru burada
Hayır.
Evet.
yaptık.
Hayır. Hamuru peki burada mı açtı dedim.
Ben seni...
Evet dediniz.
Yok belki...
Evet öyle dediniz.
Evet dediniz.
Belki sizi yanlış anlamış olabilir.
Hayır, ben özellikle sordum. Yani bu bu basit bir menüye gelininiz nasıl yetişemedi dedim.
Yok yok. ı-ı.
Ama dedi iki tane el açmamız var dedi.
Ha iki tane hamurumuz var dedim.
Bur bir saniye, burada mı açtı dedim.
Bir saniye.
Burada mı yaptı?
Sevda Hanım da demin sormadı mı? Erişteyi burada mı?
Evet,
Evet.
Evet, burada yaptı dedi
erişteyi, yeşil
Ben de
anne.
mercimeği de sordum.
sordum, ben de sordum.
Ben o zaman o bir hamur, özür dilerim.
Siz
Ben gerçekten
hayır burada açtım dediniz.
Ha, yanlış anlaşıldı.
yanlış anladım. Hayır, burada
Tamam.
Yanlış anladı herhalde.
açmadık.
Tamam, olabilir.
Burada açılmadı yani.
Bu çorbayı biz de yapıyoruz.
İki tane hamurumuz var dedim. Elimizde yoğurduk ama bunu evden getirdik dedi.
İki hamur neydi pardon?
Öz...
Mısır ekmeği, lokma.
Ha, lokma şeyi var, tatlısı var, mısır ekmeği.
He. Bunu evden get.
Pardon.
Yok şeyi sordu. Yeşil mercimeği dedi. Burada mı haşladınız dedi.
Tamam.
Ona evet dedi.
Ben bunu sordum ama. Ben bunu da ikisini siz evet
Ha, belki öyle, belki öyle
Tamam,
dediniz.
anlaşılmıştır. Ben yeşil mercimeği
tamam, yanlış.
Ee,
Çorba ile
söylerken öyle
evet.
eleştirinizi ilgili
anlaşıldı.
Şimdi bu çorbayı biz de yapıyoruz Zuhal Hanım.
alalım.
Biz de pişiriyoruz. Aynı mercimekli kesme kendimiz kesiyoruz. Ama biz salça
Ne güzel.
Bak bak bak.
nane kullanmıyoruz.
Beğenmediniz.
Beğenmedim.
Niye?
Çok sulu olmuş.
Biraz duru, evet.
Çok bilmiyorum, belki biraz koyu olur.
Çok duru olmuş.
Lezzetler özdeşleşmemiş sanki.
Evet, şey almamış.
Almamış içine sanki.
Eğer ki biraz kendi burada kesip biraz unlu olup biraz özleşseydi daha güzel olurdu.
Ama yani bu çorba böyle oluyor. Bak dün siz de nasıl gelininizi savundunuz?
İş, biz de yapıyoruz.
Hani böyle olması gerekiyor, bu da böyle olması gerekiyor onun için yani.
Ha, işte yani du şey olmuş biraz, özleşmemiş.
Peki.
Olabilir.
Nevin Hanım'a da geçelim.
Özleş.
Siz nasıl buldunuz?
Evet. Ben bu çorbayı çok severim. Evde de sık sık yaparım. Yani bizim yöresel de bir çorbadır.
Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun.
Bayılırım yani, bunsuz durmam. İki günde bir yapar yerim.
Evet.
Ama dediğin gibi biraz sulu olmuş. Bir de eriştesini evde kesip getirmişsiniz yani. Burada kesseydiniz.
Ama evde kesip getirmemizde hani burada iki tane hamur yaptık ya.
Yoksa sevdiğim bir çorba, yani bildiğim bir çorba olduğu için yorum yaparım yani bildiğim şeylere.
Evet, tabii ki.
Çok severim.
Şu an e, ha, çorbamın hamurunu eleştiriyorlar fakat iki tane hamur işim vardı yani onu da burada yapamazdım. Hazır getirdim. Herkes getiriyor yani öyle bir şansımız var yani. O yüzden ben de getirmek istedim, getirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.